Seni mahkemede gördüm değil mi?
Doğru.
Bana avukat dediler. Sen benim avukatım değilsin. Gerçi itirazım olmaz ama.
Ben e, avukat Canan Kara.
Kara mı? Var mı bir akrabalık malum kişiyle?
Var, evet. E, eski eşim olur kendisi.
Vay vay. Savcıya bak hele sen. Ağzından laf almak için güzel karısını yollamış.
Kendisinin haberi yok. E, aslına bakarsanız hiç kimsenin haberi yok. Ben buraya avukat kimliğimle geldim Cemal Bey.
Benim bir avukatım var.
Biliyorum. Ben de tam olarak sizinle bunun için konuşmaya geldim zaten. Cemal Bey, siz mahkemeden önce avukatınızla hiç konuştunuz mu?
O konuştu, ben dinledim.
Kasten adam öldürme suçundan müebbet hapis cezasıyla ağır cezada yargılanacaksınız ve avukatınız tutuksuz yargılanmanız için talepte bile bulunmuyor. Oysa cinayet silahında parmak iziniz yok. Suçüstü yok. Sadece itirafınız var. Değil mi? Siz de fark ettiniz bunu mahkemede. Şimdi mahkeme büyük ihtimalle tutuksuz yargılanmanızı zaten reddedecekti. Ama yine de avukatınızın bunu denemesi gerekirdi. Peki Halil Sadi aleyhine vereceğiniz her bilginin cezanızı indireceğine dair avukatınız sizinle hiç görüşme yaptı mı? Ya da bundan haberdar etti mi sizi? İyi temsil edilmiyorsunuz Cemal Bey.
Sana ne bundan avukat? Sen bunları bana neden söylüyorsun ki?
Şimdi ben sizinle açık konuşacağım Cemal Bey. Avukatınız sadece Selim Kara'ya zarar vermek istiyor. Onu mesleğinden etmeye çalışıyor. Ben de evet bu yüzden geldim buraya. Bu yüzden gelmiş olabilirim. Ama söylediklerimin hepsi doğru. Hapse girip girmemeniz avukatınızın umurunda değil.
Kocanın usulsüz bir şekilde itirafımı aldığı ispat edilince ben buradan elimi kolumu sallaya sallaya çıkacağım.
Maalesef. Cemal Bey. Sizi düşünen kimse yok. Hapse girdiğinizde de elinizde Halil Sadi ile ilgili bilgilerden başka hiçbir şey kalmayacak. Çok kolay hedef olacaksınız ve çıkmanıza asla izin verilmeyecek. Ben sizin yerinizde olsam kendime iyi bir avukat bulurdum.
Peki Halil Sadi'yi hapse gönderecek bir şey varsa elimde, kocam bununla ilgilenir değil mi?
İlgilenir. Ben de size bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. İsterseniz size iyi bir avukat da önerebilirim. Yani hapse girmekten kurtulamazsınız ama cezanızda en azından bir indirim sağlanabilir. Ya da ne bileyim daha güvenli bir yere nakledilebilirsiniz.
Ve benim buraya geldiğim, aramızdaki konuşmalar hepsi aramızda kalacak. Bana güvenebilirsiniz.
Sen ol benim avukatım. Hemen bir görüşme ayarla bana savcıyla kimsenin haberi olmadan. Gizli tanık yapsın beni. Eğer sen benim avukatım olursan kocanla anlaşma yaparım.
Buna bakmam lazım. Alo. Evet. Tamam, orkestrası nerede?
Çok güzel olmuş. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Erken gelmişsiniz.
Ee, konuşmanı dinlemiş olduk.
Mekancılık işte.
Yakışmış. Sen de çok şıksın.
Teşekkür ettim.
Yarın bugünden daha iyi olacak. Umarım hayallerin gerçekleşir.
Umarım Yağmur.
Akgün. Bölüyorum, kusura bakmayın. <laughs> Sanatçımız gelmiş kapıda, istiyorsan bir gel bakalım.
Ne diyorsun?
Hı hı.
Geliyorum hemen. Ne diyorsun oğlum sen?
Sanatçı gelmiş diyorum. Hadi Melisa gelmiş ya.
Arkadaşlar, yeni mekanımızın adı Zoom X Large ve bence bu senenin yeni trend mekanı olma adayı.
Melisa Hanım, hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Canım, deli fişeğim. Neler yapıyorsun sen Ege'lerde?
Geldik, hayat bizi buralara kadar yuvarladı işte Melisa'cığım.
Çok özlemişim.
Ben de çok özledim. Kırmadın bizi, zahmet verdik sana da. Hanımefendiyi kuliste ağırlayalım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Başka bir şey... Yok, yok evet. Tamam, hepsi bu kadar.
Tamam Canan Hanım. Biz size haber veririz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Canan hayırdır, ne oluyor burada?
Hırsız girmiş.
Hırsız mı girmiş? Ne zaman?
Şu da.
Şöyle buyurun size.
Ha, teşekkür ederim. Şu size bulan borcum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ olun.
Ne gitmiş?
Gitmiş işte her şey. O elektronik eşyalar, televizyon, laptop vardı bir de.
Laptop mı? E ben buraya güvenlik kameraları koydum kendi elimle ya. Ne oldu? Onlar da mı gitmiş?
Gitmiş.
Yapma ya.
Evet.
Tamam tamam boş ver sen bakma, ben ilgileneceğim bununla. Allah Allah ya.
Tamam ilgilenirsin Selim. Sen git hadi. Ben hallettim her şeyi. İşim gücüm var şimdi.
Ne işin var?
Ya müvekkilimle buluşacağım yarın. Görüşmem var.
Müvekkilinle buluşacaksın yarın.
Evet.
Allah Allah. Davayı ne zaman aldın?
Bugün.
Bugün. E çok iyi. Vallahi çok sevindim ya.
Ya ne sevindin ha.
Ya sana da böyle abuk sabuk laflar ettim gerçekten. Yani onları ciddiye almadın değil mi? Ben çünkü o, yani söylediklerimi kastetmedim biliyorsun sen de. Onlar ciddiye alınacak şeyler değil gerçekten. Senin avukat olmanı ne kadar istiyorum, ne kadar destekliyorum seni biliyorsun. Hayatım özür dilerim, gerçekten özür dilerim.
Nereden canımı yakacağını o kadar iyi biliyorsun ki Selim. O kadar tutarlısın ki bu konuda.
Ya böyle bazen öfkeleniyorum, sinirli böyle saçma sapan şeyler söylüyorum. Artık buna alışmadım ya. Artık yani onları ciddiye alma. Hadi geç. Bırak, bırak beni yalnız bırak. Burada konuşayım durayım ya. Hiç gerçekten. Ben senin motivasyonunu kırmak istiyor olabilir miyim?
Sen benim motivasyonumu artık kıramazsın da. Tamam mı? Geçti gitti o günler, eskidendi. Hadi yürü git ya, işim gücüm var benim.
İşte şu hallerine bayılıyorum be. Şunlara bayılıyorum ya.
Allah Allah. Benden dayak yemek hoşuna gidiyor herhalde.
Evet. Böyle agresif tavırların, böyle bir saldırgan hallerin falan çok güzelleştiriyor yani.
Terbiyesiz. Sabah hiçbir şey olmamış gibi. Cıvıdın hemen. Selim hadi git ya.
Ya ne git oturalım konuşalım biraz ya. Konuşmaya geldim seninle, Allah Allah. İçeride konuşalım ya.
Hadi içeride falan konuşmayalım. Selim işim gücüm var diyorum.
Tamam ya bir dur.
Çalışacağım.
Tamam davayı konuşalım. Biraz konuşalım. Daha şimdi geldim. Canan yollama beni hemen. Dava ne zaman mesela onu konuşalım biraz.
Yarın.
Yarın.
Adliyede iddia makamıyla görüşmem var.
Aa benim de yarın adliyede görüşmem var.
Öyle mi?
Savunma avukatıyla.
Aa gerçekten mi?
E sabah birlikte gidelim.
Kimle görüşeceksin?
Söyleyemem, gizli. Söylersem seni vurmak zorunda kalabilirim. Hı.
Gizli.
Evet.
Biliyorum gizli olduğunu.
Nereden biliyorsun?
Benimle görüşmen yarın Selim.
Nasıl?
Benimle. Cemal Kıraç'ı temsilen benimle görüşeceksin.
Sen ne anlatıyorsun ya? Cemal Kıraç.
Evet.
Müvekkilim dediğin Cemal Kıraç mı senin?
Canan ne yapıyorsun sen saç... Öyle bir şey yok. Böyle bir şey, böyle bir şey yok değil mi? Çünkü sen biliyor musun o adam kim? O adam katil Canan. Nasıl kafası al? Katil o katil. Canancığım böyle... Böyle bir şey yapmadın. Değil mi?